Bartholin bezleri vajina girişinde yer almaktadırlar. Bunlar sağlı sollu birer tane salgı bezidir ve vajina girişine salgı yaparak vajinadaki doğal e, salgıyı meydana getirirler. Bazen Bartholin bezinin e, vajinaya boşaldığı kanalda tıkanıklık olmakta ve bu tıkanıklığa bağlı olarak salgılar Bartholin bezinin içinde birikmekte ve kiste neden olmaktadırlar zamanla. Bu kistlerin de enfeksiyonu sonucu Bartholin apsesi dediğimiz durum meydana gelmektedir. Bu tek taraflı, daha sıklıklı olmak üzere tek veya çift taraflı olabilir. Hastada şiddetli ağrıya, şişliğe ve kızarıklığa e, yol açar. Aynı zamanda bunun üstünde ısı artışının yanında şiddetli ağrı meydana gelmektedir. Bu kendi kendine e, kist duvarı, apse duvarı yırtılarak drene olabilmektedir. İçindeki muhteviyat dışarı akabilmektedir. Eğer bu, bu şekilde boşalma olmazsa şiddetli ağrılar meydana gelir. Bazı hastalarda bu devamlı tekrarlar. E, belli dönemlerde bu kistik yapı daha büyür, belli dönemlerde daha ufalır. Eğer burada enfeksiyon meydana gelirse o zaman Bartholin apsesinden bahsetmemiz gerekir. Biz genellikle Bartholin apselerini marsupilizasyon dediğimiz ağızlaştırma yöntemiyle tedavi etmekteyiz. Bunun dışında tekrarlayan durumlarda ameliyatla bu Bartholin bezleri alınabilmektedir. Ameliyat ortalama ki bezin büyüklüğüne, apsenin büyüklüğüne göre yirmi dakika ile kırk dakika arasında değişmektedir. Genel anestezi ile yapılmaktadır ameliyat daha çok. İşlem sonrası hastaya gerekli tedavisi düzenlenerek hasta taburcu edilir ve takiplere çağrılır. Marsupilizasyon dediğimiz işlem lokal anestezi ile de yapılabilmektedir. Buraya kist, kist çeperi alınmadan, yani bez alınmadan ağızlaştırma, deriye, vulvaya ağızlaştırma işlemi yapılır. Bu şekilde drenaj sağlanarak tedavi tamamlanmış olur.